Herkese merhaba, ben Semih. Hislerinize güvenir misiniz? Peki ya hisleriniz yerine ne olduğu belirsiz bir yerden gelen notlar size ne yapmanız gerektiğini yazsaydı? Bugün size bu konuda bir Reddit kullanıcısının başına gelen paranormal ve dehşet verici hikayesini anlatacağım. Bunun gibi daha farklı içeriklerin gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız fazlasıyla yeterli. Aynı zamanda Mete ile yaptığımız komedi kategorisindeki Aynen Podcast'te açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Aynen Podcast için Discord sunucusu açtık. Sizleri de oraya bekliyorum. Aynı zamanda korku hikayeleri paylaştığım Korku Sarmalı'na YouTube kanalımda oynatma listelerim kısmından veya Spotify Podcast üzerinden ulaşabilirsiniz. Spotify'da anlık olarak 507 takipçim bulunuyor. Eğer Spotify üzerinden dinleyen dostlarım YouTube iPasha kanalıma abone olursanız daha fazla bu tür içerikler seven veya sevecek olan kişilere ulaşabiliriz. Tüm linkler açıklamada. Hadi hikayeye geçelim. İlk mesajda anahtarını unutma yazıyordu. Özensiz harflerle yapışkan bir not kağıdına yazılmıştı. Buzdolabımın kapağına bırakılmıştı. Bu mesaj dikkatimi hemen çekti. Çünkü o zamanlar yalnız yaşıyordum. Bu notu yazdığıma dair hiçbir hatıram yoktu. Ve yazı stili benim ya da tanıdığım hiç kimseninkine benzemiyordu. Biraz tedirgin oldum. Ama nasıl tepki vermem gerektiğini bilemedim. Sonunda notu çöpe attım ve işe gittim. İkinci not birkaç gün sonra geldi. Mutfak tezgahımda bırakılmıştı. Bu sefer yapışkan not pembe renkteydi. Ama yine aynı tanınabilir özensiz yazıyla yazılmıştı. Bugün öğle yemeğini yanına almayı unutma yazıyordu. Yine içim rahat değildi. Normal bir insan bu durumu polise bildirebilirdi. Ama o zaman büyük bir depresyon dönemi yaşıyordum. Arkadaşlarımdan ve ailemden uzak yeni bir şehre taşınmış, hoşuma gitmeyen ve yeterince para kazandırmayan yeni bir işe başlamıştım. Evde yalnızdım ve iş yerinde ruhum eziliyordu. Her sabah yataktan kalkmak bile beni zorluyordu. Polise bu bildirimi yapacak enerjiyi bulmaksa imkansızdı. Daha da stresli bir halde notu buruşturdum. Ancak sonunda kendime küçük bir öğle yemeği hazırladım. Genellikle bu kadar çaba harcamaz, kantin yemeği yerdim. Ancak içgüdülerime karşı gelerek notun isteğini yerine getirdim. O gün kantin kapalıydı. Ana kantinin buzdolabı gece bozulmuştu ve içindeki birçok donmuş öğle yemeği bozulmuş. Yönetim bir gün boyunca kantini kapatmanın daha iyi olacağını düşünmüş. Haberi öğrendikten sonra içimde bir tedirginlik hissi oluştu. Neredeyse notun bunu önceden tahmin ettiği gibi bir hissiyat vardı. Notlar takip eden haftalar boyunca devam etti.
Genellikle rastgele günlerde ortaya çıkıyorlardı ve günde 3 notu geçmiyordu. Hepsi dairemde açıkça belirgin yerlere bırakılıyor. Hepsi yapışkan notlardaydı ve o tanıdık olmayan özensiz yazıyla yazılmışlardı. Notlar giderek daha da kehanetvari hale gelmeye başladı. Bugün I-80'i kullan. Eve dönerken ciddi bir kaza olacak. Janet ofiste sana bazı kurabiyeler teklif edecek. Nazikçe reddet. Zehirlenme yaşayacaksın. Mary diyet yapıyor. Onun kilo kaybını öv. Senin hakkında daha da iyi düşünmeye başlayacak. Tabii ki notları doğrulamak için test ettim. Her seferinde onların tavsiyelerini görmezden geldiğimde uyarılan şey gerçekleşiyordu. Bir gün bir not şemsiye almayı söylüyordu. Ve ben kasıtlı olarak almamıştım. O gün güneşli olacağı tahmin edildiğinden normal bir insan şemsiye düşünmezdi. Ancak akşam olduğunda arabama doğru yürürken sırılsıklam oldum. Notlara karşı son derece meraklıydım. Onlarla ilgili birçok sorum vardı. Ve bu cevapsız sorular kafamda sürekli olarak rahatsızlık yaratıyordu. Notlara cevap yazmaya çalıştım ve onlara bıraktım. Ancak hiçbir yanıt alamadım. Not yazanın beni duyabilmesi için sesli olarak konuşup sorular sormaya çalıştım. Ama bu sadece aptal hissetmeme neden oldu. Ara sıra sürpriz bir şekilde eve farklı saatlerde uğrardım. Sadece not yazarının not bırakırken yakalayabilir miyim diye bakmak içindi. Tabii ki onları hiç yakalayamadım. Daireme kameralar takmaya karar verdim. Hatta tüm kameraların tamamen gizli olduğundan emin oldum. Ancak ertesi gün tüm kameraların içlerini tamamen parçalanmış bir şekilde buldum. Ve mutfak masasının üzerinde tek bir not bırakılmıştı. Bunu bir daha asla yapma. Notlar bu olaydan sonra kesilmeye başladı. Bu da beni derinden pişman etti. Notlara alışmıştım. Hatta onlara güvenmeye başlamıştım. Son birkaç ayda zihinsel, maddi ve sosyal olarak hayatımı önemli ölçüde düzeltmişlerdi. İş yerimdeki tavsiyeleri sayesinde gerçekten arkadaşlar edinmeye başlamıştım ve hayatımda ilk defa biraz popüler olmuştum. Notlardan önce benimle pek ilgilenmeyen yöneticilerim şimdi varlığımı değerli buluyor ve projeler hakkındaki fikirlerimi soruyorlardı. Terfi almaya doğru gidiyordum. Ama notlar olmadan hala bunu başarabilir miydim? Notlar benim için bir arkadaş kadar değerliydi. Bu kulağa ne kadar tuhaf gelse de. Ya da daha çok bir koruyucu melek gibi. Nereden geldikleri önemli değildi. Her zaman beni koruyorlardı. Onlar olmadan gelecek aniden bilinmez ve tehlikeli hale gelmişti. O noktadan itibaren herhangi bir hafif rahatsızlık ortaya çıktığında kötü trafikten stresli iç durumlarına ve hatta küçük bir kağıt kesiğine kadar hala notlarımdan biri olsaydı bunların hepsinin nasıl da önleneceğini düşünürdüm. Bir sonraki hafta banyo aynama parlak yeşil bir yapışkan not yapıştırılmıştı.
Bugün anneni aramayı unutma. Doğum günü. Neredeyse ağlayacaktım. Araştırmamı sonlandırmaya ve her şeyi olduğu gibi kabul etmeye karar verdim. Depresif dönemin puslu bulutu yavaşça dağılmaya başladı ve eski halime döndüğümü hissedebiliyordum. Özgüvenim arttı ve uzun zamandır hissetmediğim bir dengeye ulaştım. Dışarı çıktım, şakalar yaptım ve hatta dairemi temizlemeyi başardım. Nasıl olduysa bir kız arkadaş edinmeyi de başardım. Onun adı Amanda'ydı. Arkadaşlarımla dışarıdayken bir bara gittiğimde tanıştık. İşin en güzel yanı bir şekilde bana gerçekten ilgi gösteriyormuş gibi görünmesiydi. O harikaydı. Aslına bakarsanız yanımda acayip güzel duruyordu. O uzun kızıl saçları beline kadar uzanıyordu. Yumuşak kahverengi gözlere sahip biriydi. Gülüşü harikaydı ve sevdiği limon kokulu parfüm sarhoş ediciydi. Onunla saatlerce sohbet edebileceğiniz ve konuşacak şeylerin hiç bitmeyeceği türden bir kızdı. İlişkimiz henüz yeni olduğu için kafamda birlikte geleceğimizi planlamamaya çalışıyordum. Ama o o kadar sevimliydi ki bu çok zordu. Bir noktada ona notlardan bahsetmeyi düşündüm. Her zaman birini anlatmak istemiştim. Ancak şimdiye kadar anlatacak kimsem olmamıştı. Ancak ona anlatmamaya karar verdim. Deli olduğumu düşünebilirdi ve ilişkinin bu kadar erken bir noktasında ona bir manyakla olduğunu düşündürmenin bir anlamı yoktu. Üstelik notların tekrar durmasından da korkuyordum. Notları bırakan kişi açıkça onları incelememi istemiyorsa durumu bir başkasıyla paylaşsam nasıl tepki verecekti? Bu yüzden şu anda kendime saklamaya karar verdim. Amanda'nın yemek yapma hobisi vardı ve bana cumartesi günü evine gelmemi, onun kelimeleriyle yiyebileceğiniz en harika spagettiyi sunacağını söyledi. Bu gerçekten onun evine gideceğim ilk kezdi ve gerçekten heyecanlıydım. O akşam buluşmaya hazırlanırken iyi bir ruh halindeydim. Kendi kendime mutlu bir şekilde mırıldanıyor ve ne kadar güzel şeyler olacağını düşünüyordum. Anahtarımı almak için aşağı kata indim. Mutfak tezgahında yeni bir parlak pembe yapışkan not vardı. Onu içgüdüsel olarak aldım. Kız arkadaşını öldür yazıyordu. Beynim bir an için durdu. Notu bir kez, iki kez, üç kez okudum. Kelimeler beynimde yanıp sönüyordu. Ancak her seferinde hata yapıyordu. Notu masanın üzerine bıraktım ve yutkundum. Mide bulantısı hissediyordum. Endişeli bir şekilde arabama bindim ve sürmeye başladım. Nottan bahsetmeye çalışmamaya çalıştım. Ancak kelimeler zihnimde dönüp duruyordu. Kız arkadaşını öldür. Notlar beni daha önce hiç yanıltmamıştı. Ve bildiğim kadarıyla her zaman en iyimi düşünüyorlardı. Ki kabul etmek gerekirse pek iyi bir şey bilmiyorum. Belki de bu sefer yanlış mıydı?
Belki de kelime kelime alınacak bir şey değildi. Öldürmek, ayrılmak için bir eş anlamlı olabilir miydi? Yoksa öyle değil miydi? Zihnim yol boyunca kendine iyi bahaneler uydurmaya çalıştı. Varış noktasına ulaştığımda terlemiştim. Hiçbir şekilde sakinleşememiştim. Yüzümü kontrol etmek için güneşliği aşağı indirdim. Parlak, yeşil yapışkan not hafifçe uçuştu. Donup kaldım. Notlar daha önce hiç evimin dışında belirmemişti. Ellerim titreyerek notu aldım ve okudum. Amanda'yı öldür. El bavulunda silah var. Onu al ve ona ateş et. Gözlerim fal taşı kadar açılmış bir şekilde bunun gerçekten gerçekleşmediğine inanmak istedim. Yine de notu görmezden geldim ve Amanda'nın evine doğru yürümeye devam ettim. Zihnimi bu mesajdan uzaklaştırmaya çalışarak. Zili çaldıktan hemen sonra kapıyı neredeyse anında açtı. "Merhaba, ne haber?" dedi parlak bir gülümsemeyle. Ancak yüzümü gördüğünde gülümsemesi kayboldu. "İyi misin Gary? Ne oldu?" diye endişeyle sordu. Hiçbir şey. Yalan söyledim zoraki bir gülümsemeyle. Aslında sanırım biraz karnım ağrıyor. Hadi gel içeri geç, dedi beni içeriye götürerek. Evin içi sevimli ve ev gibi hissettiriyordu. Ve beni endişeyle mutfak masasına götürürken kaygılı bir şekilde üzerimde dolaştı. Sonra elime aldı ve rahatlatıcı bir şekilde ovalamaya başladı. Eğer spagetti yemek için kendini iyi hissetmiyorsan başka bir zaman da yiyebiliriz. Endişelenme, mide ilacı ya da başka bir şey ister misin? Gülümsedim. Sadece bir mide ağrısı için bu kadar endişeli olduğunu görmek, ona olan aşkımı bir kez daha hissetmeme sebep oldu. Kalbim hem sevgiyle hem de suçlulukla sızladı. Pişmiş spagetti kokusu da son derece yoğundu. Ve ona sadece yaptıktan sonra tüm spagettiyi kaldırması muhtemelen bir hayal kırıklığı olurdu. İyiyim tatlım. Muhtemelen bugün pek bir şey yemediğim için mide ağrım var. Spagettine çok heveslenmiştim. Bu gülümsemeyi her zaman sevmişimdir. Öyleyse Bay Aç sana bir tabak getireyim. Mutfağa gitmek için yanımdan ayrıldı. Geriye yaslandım ve derin bir iç çektim. <sighs> Ellerimi cebime soktum. Bir kağıdın kıvrılmasını hissettim. Lanet olsun, lanet olsun. Sağ cebimden kağıdı çıkardım. Sandalyeyi al ve kafasına vur, yazıyordu. Nefesimi kontrol etmekte zorlandım ve notu tekrardan sağ cebime soktum. Sol cebimde de bir kağıt hissettim ve zihnimin bana bağırmamasına rağmen çıkardım ve aslında birbirinin içine kıvrılmış iki not olduğunu fark ettim. Titreyerek ilk notu düzelttim. Sakın spagettiyi yeme. İlaçlı yazıyordu. O elindekiler ne Gary? Diye sordu Amanda arkamdan. Neredeyse kalbim yerinden fırlayacaktı. Notları sol cebime tıkıştırdım.
Aa, sadece işle ilgili bir not. Cebimde unutmuşum diye saçma bir sesle söyledim. Kaşlarını çattı. Bir şey söylemek istediği belliydi. Ama sonra vazgeçti. Al bakalım sevgilim, dedi nazikçe bir tabak spagetti uzatarak. Göz alıcı görünüyordu. Fakat kusasım geldi. Kendi tabağıyla yanıma oturdu. Başını ellerinin arasına yasladı ve heyecanla tadına bakmam için bana bakıyordu. Bense boş boş ona baktım. Hadi aptal, bir lokma al, dedi tabağıma doğru işaret ederek. Özür dilerim. Gerçekten tuvalete gitmem gerek. Kalktım ve banyosunu aramaya başladım. O da arkamdan sıçradı. Şaşkın bir şekilde bana bakıyordu. Geri, geri, ne oluyor? Tuhaf davranıyorsun. Doğru kapıyı bulduğumda içeri girdim ve arkamdan kilitledim. O defalarca kapıya vurmaya devam etti. Geri, geri, cidden neyin var? Karnın o kadar mı ağrıyor? Lütfen geri, konuş benimle. Banyo duvarına doğru geri çekildim ve yere oturdum. Sol cebimden iki notu çıkardım. Ve bu sefer ikinci notu okudum. Kalbim sıkıştı. O Amanda değil. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.